Marmaris'te günlük olarak yayın yapan bir yerel gazetenin sahibi ve genel yayın yönetmeni Temel Irmak, Gezi Parkı'nı gerekçe göstererek ilçede eylem yapan kişilerle sosyal medya üzerinden kendisini hedef gösterdiğini iddia ettiği C H P Gençlik Kolları Başkanı Erkan Üstün hakkında Cumhuriyet Savcılığına dün suç duyurusunda bulunmuştu. Bugün de Marmaris'te bulunan ve günlük yayın yapan üç yerel gazete Irmak'ı ziyaret ederek geçmiş olsun diledi. Marmaris Yeni Sayfa Gazetesi temsilcisi Sadi Tonbul, olayı kameralarımıza anlatarak Irmak'a destek olduklarını söyledi.
Bizler Marmaris Gündem, Marmaris Manşet, Marmaris Yeni Sayfa, Marmaris Yankı gazeteleri temsilcileri olarak Temel Irmak'a yapılan saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Geçtiğimiz bir iki gün önce arkadaşımız Gezi Parkı olayları bitsin artık. De, çünkü Marmaris esnafı Türkiye'deki Taksim etrafındaki esnaflar gibi çok zor durumda diye bir yazı yazdı. Normal görevini yaptı. Bunun üzerine C H P Marmaris İlçe Başkanı bu e, konuyu kendi e, paylaşım sitesinde e, sitesine taşıyarak hedef gösterdi arkadaşımızı. Biz de bugün arkadaşımız hemen gitti Cumhuriyet Savcılığına gerekli uyarı yapılması için e, gerekli suç duyurusunda bulundu. Biz de kendisini desteklemek için Marmaris'te görev yapan beş tane yerel gazete temsilcileri olarak bugün burada bulunuyoruz.
Tonbul bir araya gelme sebeplerini bundan böyle bu tür densizliklere müsaade etmeyeceğimizin ve olaylara tepkimizi anında göstereceğimizin bilinmesi adına toplandık şeklinde açıkladı.
Bu tür hakarete ve saldırıya varan durumu yaratanlara tavsiyemiz şudur. Basının dördüncü güç olduğunu unutmamalarını hatırlatırken kendilerine şunu tavsiye ediyoruz. Bundan böyle istedikleri zaman kullanacakları, istedikleri zaman da saldıracakları bir konumda olmayacağımızı özellikle hatırlatıyoruz. Onu Temel Irmak'a yapılan bu saldırıyı bize yapılmış kabul edip gerekli tepkimizi de gösterdiğimizin de unutulmamasını, bundan böyle olası basına gösterilecek tepkilerin hesabının iyi yapılmasını bir kere daha hatırlatmak isteriz.
Tonbul, S H P lideri Kılıçdaroğlu'nun C H P, Gezi Parkı olaylarındaki eylemlerin içinde yoktur sözünü de eleştirdi.
Yine eylemlerin tam göbeğinde ekteki fotoğraftaki görülen kişi Gezi Parkı olaylarının başladığı gün AK Parti ilçe binasının balkonunun üstünde bayrak asmaya çalışan, ortadaki beyaz gömlekli kişi C H P Marmaris İlçe Başkanı, İlçe Gençlik Kolları Başkanı'dır. C H P Genel Merkezi'nin gazeteci arkadaşımıza yapmış olduğu bu saldırıyı değerlendirmesini bekliyoruz. C H P İlçe Başkanı ve İl Genel Meclisi üyesi geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısı yaptılar, gördük. E işte Türkiye'nin durumu, Marmaris'teki durum, AK Parti'ye yüklenme bir, bir sürü açıklamalarda bulundular.
Biz de bunları aldık gazetelerimizde haber olarak yayınladık, normal. Peki bu konuda söyleyecekleri nedir? Temel Irmak'a saldıran kişi AK Parti'nin tepesinde bayrak asıp elini de yumruğuna, yumruğunu kaldıran C H P ilçe Gençlik Kolları Başkanı'dır. Bu başkanın yaptığı bu hareketle ilgili C H P ilçe başkanı ne düşünmektedir? Fikrini söylesin. Biz yazalım.
Irmak ise suç duyurusunda bulunmasının ardından kendisini telefonla arayanların tepkinde haklısın dediklerini söyleyerek Marmaris'te bulunan turizmcilerin de Gezi Parkı olaylarıyla ilgili olarak bölgenin etkilenmediğini söylemelerine tepki gösterdi.
Marmaris'teki turizm temsilcilerinin yaptığı açıklamalar gerçeğe yansıtmadığını biliyoruz. Çünkü onlar birilerinden korktuğu için gerçek açıklamayı yapmıyorlar. Sadece turizm Marmaris'te iyidir diyorlar. İyi değildir turizm Marmaris'te. O kişilerle ben Marmaris esnafını, Marmaris çarşısını gezmeyi tavsiye ediyorum. Birlikte gazetecilerle beraber o yöneticiler, GETOP Başkanı, belediye başkanları ile çıkalım Marmaris çarşısını gezelim. Turizm iyi miymiş, iyi değil miymiş? Eylem yapılsın. Çıksınlar meydanlarda, herkes eylem yapsın. Kimse eylem yapmasın demiyoruz ama çıkıp da bir parti teşkilatının tepesine bayrak takarak, zafer işaretleri yaparak, yüzünü kapatarak, bu nasıl eylemdir? Eylem yapıyorsun, yüzün kapalı. Aç yüzünü. Biz basın toplantısı yapıyoruz. Yüzümüz kapalı mı?
Yankı Gazetesi temsilcisi Ahmet Altınöz de Gezi Parkı eylemleriyle birlikte bazı gazetecilerin maskesinin düştüğünü, bazılarının ise maskelerinin yükseldiğini savundu.
Bizler Marmaris basını olarak fikirlerimiz, görüşlerimiz elbette birbirinden farklı olacak ki beş renkli beş tane ayrı gazete çıkarıyoruz. Yerel günlük gazete. Fakat ortak bir noktamız var. Onu herkesin bilinmesini istiyoruz. Bizler fikir ayrılıklarımızı birleştiren tek nokta basın mensubu olmamız. Herkes bunu hazmetmek zorunda. Eğer basın özgürlüğünden vazgeçiyorsak, Türkiye'de örneğini Marmaris basını olarak biz burada göstermek istiyoruz. Biz birbirimize kenetlenmiş kol kola, fikir ayrılıklarımız olsa dahi bir noktada birleşmeyi bilen insanlarız.